Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yunus Öğretmen.
Bugün sizlerle beraber kesir problemleri yapacağız.
Değerli arkadaşlar, sizlere 3. sınıf kesir problemleri hazırladık. Bizlerle beraber önce çözüp sonra çözümü izlerseniz seviniriz arkadaşlar. Ayrıca bir eğitim kanalı olarak kanalımızın büyümesi için ne yapalım paşam, ne yapsınlar?
Bize abone olun arkadaşlar.
Evet, videolarımıza bakmayı da unutmasınlar. Evet benim paşam, önce bir sorumuzu okuyalım, sonra da çözelim.
Aşağıda verilen kesir elemanlarının isimlerini yazınız.
Evet değerli arkadaşlar, burada kesir elemanları var. Bunların isimlerini yazacağız. Üsttekine ne diyoruz paşam biz?
Pay diyoruz arkadaşlar.
Yazalım.
Hemen pay yazdım.
İstediğin gibi yaz paşam.
Bu sefer küçük yazıyorum arkadaşlar. Yazdım. Bu kesir çizgisi arkadaşlar.
Tamam, onu da yazalım. Kesir çizgisi paşam. O çizgiye biz kesir çizgisi diyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar. Hemen kesir çizgisini ayrı yazıyorum.
Devam paşam, onu demene gerek yok.
Bu da payda arkadaşlar.
Evet, onu da yazalım paşam. Alttakini de payda diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi değerli arkadaşlar, burada payda bir bütünün tamamını ya da bir çokluğun tamamını gösterir. Pay ise bu çokluğun bir kısmını gösterir arkadaşlar. Bunun bir ayrı yazılışı da var arkadaşlar. Bu elemanların başka ismi de var. Onu da yazalım paşam. Üsttekine başka ne diyoruz paydan başka?
Bu bölünen arkadaşlar.
Aynı zamanda bu bir bölme işlemidir kesir arkadaşlar. Üsttekine bölünen diyoruz. Yazalım benim paşam.
Yazalım. Buna da bölü çizgisi diyoruz arkadaşlar.
Evet, bölü çizgisi diyelim. Kesir çizgisi de diyoruz, bölü çizgisi de diyoruz arkadaşlar. Evet, haydi benim paşam.
Arkadaşlar burası biraz yuvarlağı gözükmedi ama bu G harfi arkadaşlar.
Yavrum onu anlarlar, sen hiç konuşma. Hadi devam.
Bu da bölen arkadaşlar.
Haydi bakalım paşam, onu da yazalım.
Bölen.
Evet, geçelim ikinci sorumuza paşam.
Geçelim arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, ikinci sorumuzda da bir problemimiz var. Önce problemi Muhammed Ali alttan yukarı oku kesiri paşam. Öyle yazmışız soruyu.
Tamam.
Nasıl uyuyorsa öyle okursunuz arkadaşlar. Eğer üstten aşağı uyuyorsa öyle okursunuz. Alttan yukarı uyuyorsa öyle okursunuz. Haydi benim paşam.
24'ün 6'da 1'i kaçtır?
Evet, 24'ün 6'da birini soruyor arkadaşlar. Nasıl yapalım paşam bunu?
Arkadaşlar bunun iki yöntemi var. Biz ikisini de göstereceğiz. Ben bunu birinci yöntemiyle yapacağım.
Haydi bakalım benim paşam.
Hemen
Nasıl yapacaksın? Önce onu bir tarif et.
ilk önce 24'ü 6'ya böleceğim.
Paydaya.
Sonra paydaya bölüyoruz.
Paydaya bölüyoruz. Evet.
Sonra o bulduğum sayıyı 1 ile çarpacağım.
Yani payla da çarpıyoruz. Evet.
Çünkü 1 dediği için.
Evet. 6'da birini dediği için. Evet. 24'ün 6'da birini buluyoruz. Yani 6 parçaya bölüp birini alıyoruz arkadaşlar. Haydi benim paşam. Önce 6'ya bölelim. 24'ü.
Eşittir 4. 24'ü 6'ya bölersek 4 arkadaşlar.
Aferin benim paşama.
Hemen 4
Şimdi ne yapıyoruz? 4 ile de 1'i çarpıyoruz.
çarpıyoruz.
Haydi bakalım.
Hemen çarpalım şurada. 4 çarpı 1 eşittir 4 arkadaşlar.
Evet. 24'ün 6'da 1'i kaçmış paşam?
4'müş arkadaşlar.
Evet. Şimdi de ikinci sorumuzu okuyalım ve çözelim arkadaşlar.
24'ün 3'te 1'i,
Bu da yukarıdan aşağı okumalı paşam. Haydi bakalım.
evet. 24'ün 1 bölü 3'ü kaçtır?
Evet. 24'ün 1 bölü 3'ü kaçtır?
Kaçtır?
Bunu da şekil yöntemiyle yapalım paşam.
2. Hemen arkadaşlar buraya bu payda kadar bir tane kutucuk çiziyorum.
Evet, az büyük olsun ki içine rakam yazacağız.
Hemen şöyle yaptım arkadaşlar.
Az daha uzat paşam. Onun içine ama sığabilirdi. 3'e böl şimdi onu.
Şuradan yapayım birinciyi.
Bir bak, eşit bölmeye çalış.
Şuradan yapsam belki olabilir.
Heh. Tamam. Şimdi tam ortasından çek şimdi bir tane daha.
Bir de şuradan yapayım. Şurada olabilir.
Evet, haydi bakalım benim paşam.
Tam şuradan çektim.
Evet, şimdi ne yapıyoruz paşam?
Şimdi 24'ü 3'e bölüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, buradaki şekil çizmemizin maksadı şu. 24'ü o 3 kutuya eşit olarak paylaştıracağız. Haydi bakalım. Önce bir 24'ü 3'e bölerek o 3 kutuya eşit olarak paylaştıralım.
Arkadaşlar hemen 24 yazdım. Yan yana 3'e bölüyorum. Hemen bölelim.
24'ü 3'e bölersek 8 arkadaşlar.
Evet, şimdi o 8'i ne yapacağız paşam?
Bu kutuların hepsine yazacağız.
Paylaştıracağız. Yani 24'ü 3 eşit parça olarak kutulara paylaştırıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapacağız paşam? Paya bakıyoruz. Dikkat et, paya bakacağız. Payımız kaç?
Pay 1, yani bir kutuyu alacağız arkadaşlar.
Evet, bir kutuyu alacağız. Oradan farklı bir kalem al paşam. O bir kutuyu işaretleyelim. Yuvarlak içine alalım. Ok çizelim. Ve cevabımızın kaç olduğunu bulalım.
Hemen yeşil aldım arkadaşlar.
Evet.
Hemen şöyle kutunun içinden çiziyorum bir yuvarlak. Çizdim. Sonra şuradan bir ok çıkarıyorum. Şuradan. Şuraya kadar bir ok yaptım arkadaşlar. Buraya da 8 yazıyorum.
Evet, cevabımızı bulduk arkadaşlar. Eğer payımız 2 olsaydı 8'lerin ikisini birden alacaktık. Yani ikisini aynı yuvarlağın içine alıp 16 olarak yazacaktık arkadaşlar. Evet, bu sorunun çözümü de böyle arkadaşlar.
Böyle.
Evet, şimdi de geçelim dördüncü problemimize paşam.
Geçelim. Hemen sorularımızı alıyorum arkadaşlar.
Evet, dördüncü soruyu gösterelim arkadaşlar. Önce siz çözün. Daha sonra da Muhammed Ali ile beraber çözmeye çalışalım arkadaşlar. Evet benim paşam.
80'in 4'te 1'i kaçtır?
Evet, bunu da aşağıdan yukarıya okunacak şekilde yazmışlar arkadaşlar. 80'in 4'te 1'i kaçtır? Nasıl yapacaksın paşam?
Bunu birinci yöntemle yapacağım.
Haydi bakalım.
Yani şekil çizmeden arkadaşlar. Direkt 80'i 4'e bölüyorum yan yana arkadaşlar.
Normal bölmeyle de bölebilirsin. Yan yana kolay olduğu için yan yana kolay olarak da bölebilirsin paşam. Evet, yan yana bölelim.
Hemen bölü 4.
4'e bölmenin kolay yolu nedir paşam?
Yarısının yarısını bulmak arkadaşlar.
Aferin. 80'in yarısı.
Yarısı 40. 40'ın yarısı da 20 arkadaşlar.
Aferin benim paşama. Evet, şimdi ne yapıyoruz paşam?
Şimdi 1 ile çarpıyoruz 20'yi.
Haydi bakalım. Altında altında çarp.
Hemen
Hah, orada yer var. Az daha aşağıya gelebilirsin, birbirine karışmasın.
şuradan 20 yazıyorum arkadaşlar.
Ha. Haydi bakalım.
20 çarpı 1 eşittir 20 arkadaşlar.
Peki.
Evet, geçelim. 5. soruya paşam. 5. soruyu oku bakalım.
55'in 5'te 1'i kaçtır?
Evet, 55'in 5'te birini buluyoruz arkadaşlar. Nasıl yapalım paşam bunu da?
Bunu da şekille yapalım.
Tamam.
Hemen şöyle şuradan bir tane şekil çizeyim şuradan.
5 tane kutu olacak şekilde.
Şu kadar bir çek yaptım arkadaşlar. Hemen buradan çizgimi de çektim.
Evet, şimdi bunu şöyle yapalım paşam. Tam ortanın biraz bana doğru olan yerinden, şimdi bak tam ortasını bulmaya çalış.
Tam ortası şurası.
Biraz bana doğru gel.
Şurası.
Az daha gel. Çek oradan aşağı bir çizgi.
Şuradan çekiyorum.
Şimdi bana doğru olan kısmın ortasından bir tane daha çek. Tam ortadan.
Şuradan, şuradan. Tam şuradan.
Öbürünü de 3 parçaya böl.
Tamam. Hemen şuradan bir tane daha çekeyim.
Çek bakalım. Tamam. Öbürünü de tam ortadan ikiye böl.
Şuradan.
Evet. Evet arkadaşlar, yaklaşık tam eşit olmadı ama evet, şimdi ne yapacağız paşam?
Al. Şimdi 55'i 5'e bölüyoruz.
Böl bakalım bu şeklin bu tarafında, bana doğru olan tarafında.
Şurasında yapayım.
Evet, 55'i 5'e böl.
55'i. Bunu da alt alta yapacağım arkadaşlar.
Alt alta değil de klasik bölme diyelim. Yani uzun yoldan bölmeyle diyelim. Haydi bakalım.
Hemen klasik bölmeyi yapıyorum. Hemen buraya paydayı yazıyorum. 5'in içinde 5 bir kere var arkadaşlar. 1 kere 5 5. Hemen 5 yazdım, çıkartıyorum arkadaşlar. 5'ten 5 çıkarsa 0. Hemen 0 yazıyorum. 0'ın içinde 5 yok. Bu 5'i aşağı indiriyorum arkadaşlar. 5'in içinde 5 bir kere var. 1'in için 1 ile 5'i çarparsak 5 arkadaşlar. Hemen 5'ten 5 çıkarsa da 0 arkadaşlar. Cevabımız 11.
Peki 11'i ne yapıyoruz paşam?
11'i bu kutuların hepsine yazıyorum.
Evet, 55'i 5 eşit parçaya parçaladık arkadaşlar. Şimdi onu kutuların içine yazalım.
Hemen yazıyorum arkadaşlar. 11.
Evet.
Evet. Şimdi ne yapacağız paşam?
Arkadaşlar bunun gibi kesirlere birim kesir de deniyor.
Tabii ki paydası, payı.
Payı 1 oldu.
Payı 1 olan kesirler aynı zamanda birim kesir arkadaşlar. Şimdi payına bakıyoruz. Kaç kutuyu alacağımızı öğreniyoruz.
Pay bir kutuya alacağımızı söylüyor arkadaşlar. Pay.
Alalım paşam bir kutuyu.
Hemen kalem alıyorum arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer de mavi alıyorum. Hemen
Herhangi bir tanesini alabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmiyor yani.
ben sonuncuyu alacağım arkadaşlar. Bu sefer okumu şu tarafa çizeyim. Bu tarafta biraz sıkışık olur. Hemen çizdim arkadaşlar. Buraya 11 yazıyorum.
Cevabımız 11 arkadaşlar.
11.
Evet, bunu da böyle bulmuş olduk. Şimdi geçelim 6. problemimize.
Geçelim.
Evet, şimdi problemimizi yine sizler önce çözün arkadaşlar. Sonra beraber çözelim.
Hemen kalemimi yerine koydum arkadaşlar. Ali 28 adet fındığın 7'de birini yedi. Geriye kaç tane fındığı kalmıştır?
Evet, Ali 28 tane fındığının 7'de birini yemiş. Geriye kaç tane fındığı kalmıştır? İstediğin gibi çöz benim paşam.
Arkadaşlar bunu birinci yöntemle yapacağım. Yani şekil çizmeyerek. Hemen 28'i 7'ye bölüyorum.
Az bekle paşam. Tamam, geldi görüntü.
28 bölü 7 eşittir. 28'i 7'ye bölersek 4 arkadaşlar. Hemen bu 4'ü de 1 ile çarpıyoruz.
Payımızla, yani onu söyleyelim paşam.
Yani pay 1 olduğu için payımızla çarpıyoruz.
Bazen bir olmayabilirdi. Evet, payımızla çarpıyor. Çarp bakalım. 1 ile de 4'ü.
Hemen bunu da şurada çarpalım. Hemen buraya 1 yazıyorum arkadaşlar. 1 çarpı 4 eşittir 4 arkadaşlar.
Evet, cevabımız 4 mü paşam?
Değil arkadaşlar, çünkü geriye kaç fındık kalmıştır diye soruyor. 28'den 4'ü çıkarıyor.
Aferin benim paşam.
Hemen bunu da şuradan yapalım.
Az aşağıdan yaz paşam. Ha. Sıkıştırmaya gerek yok. Yerimiz çok.
28 bölü ay eksi 28 eksi 4 arkadaşlar Eşittir 24.
Eksi. Yeniden söyle.
28'den 4 çıkarsa 24 arkadaşlar.
Evet, 24 fındık kalmış.
Kaldı.
Alta yazalım istersen. 24 fındık kalmış.
24
Fındığı kalmış da yazabilirsin.
fındığı kalmış.
Evet, bunu çözmüş olduk arkadaşlar. Geçelim 7. sorumuza paşam.
Geçelim.
Evet, benim paşam 7. soruyu da okuyalım.
Gülzar 50 adet kaleminin 5'te birini kardeşine verdi. Gülzar'ın kaç tane kalemi kalmıştır?
Değerli arkadaşlar, önce siz çözün soruyu. Sonra da çözümü izlerseniz daha iyi öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Evet benim paşam. Nasıl çözelim bunu?
Bunu da aynı şekilde şekilsiz çözelim arkadaşlar.
Tamam benim paşam. Haydi bakalım.
Hemen 50'yi 5'e bölüyorum.
Büyük yazabilirsin paşam. Daha iyi gözüksün. Evet.
Şöyle şuradan yapayım. 50 bölü 5 eşittir. Arkadaşlar 50'yi 5'e bölersek 10 çıkar.
Aferin benim paşama.
Hemen 10 yazdım. Sonra da bu 10'u 1 ile çarpıyoruz arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar bir bütünü 5 parçaya bölmüşüz. Birini almışız. Haydi bakalım benim paşam.
Hemen başa 1 yazıyorum arkadaşlar. 1 çarpı 10 eşittir 10 arkadaşlar.
Evet. 50 adet kalemin 1/5'ini bulduk arkadaşlar. Bunu kardeşine vermişti onunu. Peki bize neyi soruyor paşam?
Bize kaç tane kalemi kaldığını soruyor.
Evet, Gülzar'ın kalan kalemlerini soruyor. Ne yapacağız o zaman?
50'den 10'u çıkaracağız.
Aferin benim paşam.
Hemen bunu da şurada yapayım.
Aferin. Haydi bakalım paşam.
Hemen şöyle 50 eksi 10 Eşittir. 50'den 10 çıkarırsak 40 arkadaşlar.
Aferin benim paşama. 40 kalem.
40 kalem. Hemen buraya kalem yazıyorum arkadaşlar. Kalem.
Evet benim paşam. Bunu da çözmüş olduk. Geçelim 8. ve son sorumuza arkadaşlar.
Geçelim.
Haydi bakalım. Önce yine arkadaşlarımıza gösterelim. Onlar soruyu çözsünler. Sonra da beraber çözelim arkadaşlar. Oku bakalım paşam.
50 litre su alan bir bidonun onda biri doldur. Bidonun tam dolması için kaç litre daha su gerekir?
Evet, 50 litre su alıyormuş bidon. Onda biri doluymuş arkadaşlar. Evet. Diyor ki bu bidonun tamamının dolması için kaç litre su gerekir? Evet benim paşam. Haydi bakalım. Şekilde yapalım bunu da arkadaşlar. Bidon gibi uzun bir şey yap aşağıya kadar.
Şu kadar bir şey yapayım.
Evet, dibe kadar yap. Dibe kadar yap. Ta yukarıdan dibe kadar. Ha. Çek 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 çek.
Şuradan
Tamam. Şimdi biraz da bana doğru.
hemen şuradan tamam.
Gel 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 gel. Tamam. Çok gelme. Çok geldi. Çok geldi.
Hemen yukarıya buraya kadar bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Hemen buradan ilk önce çizgimi yaptım.
Neyse paşam, bunu şey yapalım biz.
Birleştirdim.
Biraz büyük olduğu için aradan bir çizgi daha çek. Yukarıdan aşağı 5 parçaya bölelim yanlaması. Evet.
Şuradan
Tam ortadan bir çizgi daha çek. Tamam. Şimdi de gel şimdi aşağıya tam ortanın biraz altından. Ortayı bul önce.
ortası şurası filan.
Tahminen biraz alta doğru gel.
Şu kadar, şu kadar.
Gel. Çok gelme. Tamam. Oradan bana doğru çek çizgiyi.
Hemen
Tamam. Şimdi o alt tarafı bir daha ortadan böl. Tam ortadan böleceğim paşam. Ha, böl.
şuradan bölüyorum arkadaşlar.
Tamam. Üst tarafı da 3 parçaya bölelim.
Hemen bölelim.
Az yukarıdan.
Şuradan bölelim.
Tamam. Az yukarıdan. Ha, tamam oradan. Öbürünü de tam ortasından böl.
Şuradan bölelim.
Evet, tam ortasından. Evet arkadaşlar. Şimdi onda bir dediğine göre arkadaşlar 50 litreyi 10 parçaya ne yapalım? Bir bölelim önce.
Bölelim.
Kenarda. Az kenara doğru paşam.
Şurada bölelim.
Az kenara doğru. Az da aşağıdan yerimiz var.
Şurada.
Ha.
Hemen 50 bölü 10.
Eşittir 5 arkadaşlar.
Aferin benim paşam.
50'yi 10'a bölersek 5.
Şimdi ne yapıyoruz paşam bu 5'i?
5 ile 1'i çarpıyoruz.
Bu 5'i her kutuya dağıtıyoruz.
Hemen ilk önce dağıtalım.
Her kutuya dağıt. Heh.
Burası 1 5 arkadaşlar. Burası ikinci 5. Burası üçüncü 5. Burası dördüncü 5. Burası beşinci 5. Burası altıncı 5. Burası yedinci 5. Burası sekizinci 5. Burası dokuzuncu 5 arkadaşlar. Burası da sonuncu ve 10. 5.
Evet, şimdi değerli arkadaşlar onda biri, yani bir tanesi doluymuş. Bir tanesini yuvarlak içine alalım.
Şunu yuvarlak.
En alttakini al paşam istersen. Heh.
Hemen başka bir kalem alayım.
Orası doluymuş. Evet.
Bu sefer de pembeyi aldım arkadaşlar.
Orası dolu olan kısım. Onu yuvarlak içine al, ok çiz. Yani 5 litre dolu. Şöyle yazalım. 5 litre dolu.
Hemen 5 litre dolu yazıyorum arkadaşlar. 5. Arkadaşlar litre yerine L yazacağım.
Tamam.
Kısaltılmış olarak.
5 litre var yazalım ya da 5 litre su var.
L su var.
Su var. Su var. Evet. Evet. Şimdi geri kalanlar da boş kısım. Say bakalım kaç tane 5 var?
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 9 tane var.
Onların hepsini de bir yuvarlak içine al paşam. Hepsini tek yuvarlak için.
Hemen şöyle şuradan.
Şu dışarıdan da başlayabilirsin, en dıştan. Devam et. Haydi bakalım.
Hemen şuradan.
Evet. Onlardan da şimdi bir ok çiz. Bir tane.
Şuradan çizeyim.
Çiz. Evet. Ne bulmuştuk biz?
45 bulmuştuk arkadaşlar.
45 litre daha su gerekir yazalım.
45
45 litre su gerekir. Su yaz, altına da gerekir yazarsın paşam.
su. Hemen şuradan su gerekir. Şuradan yazıyorum arkadaşlar. Buraya gerekir sığmayacak.
Nokta.
Noktamızı da koyduk.
Evet değerli arkadaşlar, çalışmamızı tamamladık. Sizlere de tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet paşam, ne diyelim arkadaşlarımıza?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, bize vakit ayırdığınız için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Değerli arkadaşlar, ben de bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.